İsmim Nilgün Koç, Merzifon'dan geliyorum. Ben de eklem hastası olduğunu bilmeden yaşayan bir sürü insandan bir tanesiyim. 15 yıl boyunca çenemin sağ tarafından sürekli kütleme sesi geliyordu. Yemek yerken, esnerken, sert bir şeyler yerken ama ağrısız herhangi bir şeyim yoktu. O yüzden de doktora gitmeye de çok düşünmemiştim. 15 yılın sonunda bir gün çenem bir anda kilitlendi. Ağzımı iki parmak açabiliyordum. Ağrılarım çok şiddetliydi. Doktora gittim. Doktor bana dedi ki yapabilecek hiçbir şey yok. Bunu böyle ölene kadar çekeceksin dediler. Başka doktorlara gittim. Onlar da aynı şeyi söylediler. 4 yıldır da ben bu ağrılarla yaşamaya çalışıyorum. Ağrıları böyle nasıl diyeyim ağrı kesicilerle durdurabiliyorum ama sürekli ağrı kesici nereye kadar? Sonra bir gün televizyonda Mustafa Bey'i gördüm. Tam da benim durumumdan bahsediyordu. Eklemlerden bahsediyordu. Dinledim, baktım çok hoşuma gitti. Dedim hemen gidip bir muayene olmam lazım. İşte bir iki ay kendimi yönlendirmeye çalıştım. Çünkü her ne kadar iyileşmek istesem de doktora gitmekten de çok korkuyordum. Yani ya canım acırsa, ya kötü bir şey olursa, ya daha kötü bir şey olursa diye. Mustafa Bey gayet güzel bir şekilde benimle ilgilendi. Röntgenim çekildi. Eklemlerimin ne durumda olduğunu anlattı. Sağ tarafımın tamamen çalışmadığını, sol tarafımın da onu idare ederek çalıştığını anlattı. Bu şekilde giderse sol tarafımın da bir gün duracağını, çok daha kötü bir durumda olacağımı söyledi. Karar verdim ve hemen ameliyat oldum. Ameliyattan sonra hiçbir ağrımsızım yok. Sadece çenem biraz uyuşuktu. Çenemi çok hissetmiyordum. Ağrım dahi yoktu. Şu an gayet iyi bir durumdayım. Ağrımsızım hiç olmadı. Bugün de gece plağımı almaya geldim. Doktor bey bana 6 ay boyunca gece plağı takmamı söyledi. Bir takım vitaminler verdi. Her ay kontrolüm olacak. Şu an gayet iyi bir durumdayım. Ağrım yok, sızım yok. Ağzımı açabiliyorum. Ağzımı açtığımda önceden buralarımda çok ağrılar olurdu. Şuralarım, kaslarım, her yerim çok ağrırdı. Şimdi ağzımı açtığımda beni tutan bir şey yok. Çok rahatım. Benim gibi acı çeken, hasta olan insanlara şunu söylemek istiyorum. Ameliyat olmamda en büyük karar vermemi sağlayan şey hasta videolarıydı. Beni izleyip de karar versinler diye bu videoyu çekiyorum. Ameliyattan hiç korkmasınlar. Ameliyattan sonra baktığınızda yüzümde hiçbir şey yoktu. Ne bir kesik, ne bir ağrı, ne bir çizik, hiçbir şey yoktu. Tek adres Mustafa Tek Bey diyorum.